Aşağı yukarı bu kadar bir oranda, yine az değil yani dünyadaki örneklere bakılırsa bizim böyle de bir sorunumuz var. Yani bunu kısa sürede halletmemiz o kadar da kolay bir şey değil.
Dünya demişken başka bir araştırma daha var. Biz V T R'de onu görmedik ama ben değinmeden geçemeyeceğim. Dünya çapında bakıldığında e, ekonomiye bakış açısı, yaşadığım ülkenin ekonomisinin iyiye gittiğini düşünüyorum diye bir soru var. Bunun e, evet diyenler, katılanlar ortalamada yüzde otuz dokuzmuş. E, Türkiye'nin yüzde elli sekiz gibi bir ortalaması çıkmış.
Evet.
Bununla dokuzuncu sırada görünüyor. Yani en e, ekonomiye pozitif bakan ülke Suudi Arabistan yüzde doksan. Sonra Hindistan geliyor yüzde yetmiş dört. Daha sonra da İsveç geliyor yüzde yetmiş üçte. En aşağıda da İtalya, İspanya var. Zaten onları ta- e, tahmin edebiliyoruz.
Buna bir bilgi vereyim.
İlginç.
Bu her ay yapılıyor yirmi dört ülkede ve karşılaştırmalı olarak ekonominin nabzını yurttaşlar ve kamuoyu nezdinde tutan bir araştırma. E, bu yirmi dört ülke de dünya gelirinin yüzde yetmiş beşini üreten yirmi dört ülke. Dolayısıyla bütün dünya hakkında aslında temel bir fikir veren araştırma. İstikrarlı bir biçimde son iki bin ondan bu yana Türkiye burada ilk dokuzda onda yer alıyor. Yani yüksek bir yerde yer alıyor ve hep yüzde elli bir ile yüzde elli sekiz arasında gidiyor geliyor pozitif. Dünyada yüzde otuz dokuza düştü. Kriz öncesinde bu oran yüzde elli altı idi. Yani nasıl bir kötümser bir kamuoyu olduğu dünyada açığa çıkıyor. Ve Avrupa burada yani yüzde İspanya yüzde dört, yani her yüz kişiden dördü ekonomi iyi diyor.
Evet.
Macaristan yüzde üç, İtalya yüzde altı, İngiltere yok burada ama yüzde onlar civarında falan. Yani Avrupa çok çok kötü bir şey içerisinde.
E, cari durum tabii ki etkiliyor ama şu da var. E, ekonomik büyümede ya da ekonomi gidişatındaki dalgalanma çok önemli bir şey. E, Hindistan mesela dikkatimi çekti. E, neredeyse bir milyar nüfusu var ve aslında kişi başı gelir olarak bakıldığı zaman düşük bir yerde.
Evet.
Ekonomi iyi gidiyor mu? yüzde yetmiş dört bayağı yüksek geldi ama şunu söyleyebiliriz.
Çin de var orada, <clears throat> Avustralya. Sadece Almanya ve İsveç giriyor Avrupa'dan. Avustralya var. Ee, Japonya çok kötü. Hani ben diğer ülkeleri de bildiğim için söyleyeyim.
Hı hı.
Ama gelişmekte olan ülkeler e, epey yüksek.
Ve çok doğal bir şey aslında iki bin onda, yani iki bin sekiz krizinden sonra, iki bin sekiz iki bin dokuzdan sonra umut şeydeydi. E, gelişmiş ülkelerde bir şey olmayacak ama e, gelişen ülkeler dünyayı kurtaracak diye. Hakikaten de öyle oldu. Yani gelişen ülkelerin e, büyüme oranı yüksek oranda seyretti. Ama e, şu anda yani iki bin on iki e, gösteriyor ki bize gelişmiş ülkeler kötü, tamam biliyoruz onu ama gelişmekte olanlar da artık yavaşlamaya ve e, durgunluk karasularına girmeye başladılar. O belki o fotoğraf biraz bozabilir, evet.
Düşebilir. Bu biraz eski, biraz üç beş ay öncesinin rakamı. E, son rakamı bilmiyorum ama muhtemelen biraz azalmıştır.
Hemen değil tabii, yani önümüzdeki bir, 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 bir buçuk yıl içerisinde diye düşünüyorum.
Azalmıştır.
Etkileri.
Ama şey ilginç, yani İskandinavlarla Hindistan'ın eşit olması kabaca e, ilginç.
Hind, evet, Hindistan, Çin, Çin zaman zaman bir dalgalanma içerisinde ama hep böyle ilk üçte beşte kalıyor. Hindistan ilk üçte beşte kalıyor. Bir tek İsveç ve Almanya ki yani onlar zaten tartışmalar da o yönde. E, uyguladıkları politikalarla sıyrılıyorlar Avrupa'nın diğer ülkelerinden.
Ve Türkiye'de hani fena değil.
Evet.
Yani burada ilk sekizde, dokuzda, yirmi dört ülke arasında. E demek ki yani e, bizim içeride yaptığımız algıyla da örtüşen bir yanı var. E, hani memnun demeyelim ekonomiden ama insanlar ekonomi konusunda bütün dünyaya baktıkları zaman e, bir iyimser beklenti içindeler.
E, tabii şu var, e, hala yakın hafıza diye bakarsak iki bin öncesi e, ekonomik dalgalanmalar, e, ekonomik küçülmeler, yüksek enflasyon, yüksek faiz, bunları insanlar yaşadılar. Büyük çalkantılar yaşandı. Satın alma gücünün düşmesi geçmişte. Krizler içinde yaşadığımız için finansal kriz geçirdik üç beş tane e, işte çeşitli sebeplerle. E, onları yaşayan insanlar bugün daha böyle istikrarlı bir ortam görünce ekonomiden memnun.
Peki bu son zamlar o eski kabusu canlandırır mı hafızalarda?
Yok, tam olarak değil. Yani o işte çifte enflasyon, yani çifte haneli yüksek enflasyona geçmediğimiz sürece ekonominin böyle düşük bir büyüme.
Buna dönüşmedikçe dünyanın en pahalı benzinini ödemeye razı.
Evet ama şu var tabii, bu böyle sürmeyecek. E, Şundan sürmeyecek. Artık e, bütçe imkanlarımız kalmadı. Yani bir yere para harcıyorsak onun gelirini bulmak zorundayız. Bulamadık, zam yapıyoruz. İşte son zam e, furyası o. Dolayısıyla çok fazla taşıyamayacağımız bir yerdeyiz artık bütçe.
O zaman kritik bir dönemdeyiz ekonomi açıdan.
Bütçe kritik bir dönem aslında, evet. Çünkü dünyada da artık bize yüksek büyümeyi getirecek olan tasarruflarımız yetersiz.
Evet.
Bu yüksek büyümeyi getiren şey dışarıdan gelen paralar. E, dünyada da artık şey, o paraları bulmak o kadar kolay bir şey değil. Bol likitte var ama e, kendi bankalarında tutuyorlar çünkü her an tekrar sarsılabiliriz korkusu var. E, Avrupa'ya baktığımız zaman e, bütün bankalar bol likitin üstünde oturuyorlar. E, bakıyorsunuz dışarıdan bol paraları var ama şey e, yine atırıp götürüp Merkez Bankası'nda tutuyorlar paraları. Neden? E, çünkü herhangi bir anda e, ertesi gün birden bir finansal e, çalkalanmayla o banka zor duruma düşebilir, o paralara ihtiyacı olabilir. Dolayısıyla işte para bolluğu içinde şimdi e, paranın üstünde oturuyorlar. Dolayısıyla gelişen ülkelere de o kadar eskisi kadar fazla para gelmiyor. Hı hı. Bu da bizim için bir handikap tabii ki.
O zaman yani son belki bir şey söyleyeyim. Siyasi olarak çok ilginç bir üç yıla giriyoruz.
Tabii.
Ama paralelinde atlamamak lazım herhalde. Ekonomik olarak da çok ciddi bir önümüzde bir süreç var.
Tabii. E, bu biraz şey oldu.
Dikkatli davranmamız gereken bir süreç var.
İşte bir topu atıyorsunuz, sıçrıyor, sıçrıyor ama sonra bir denge buluyor. O geldiğimiz denge de uzun sürecek bir durgunluk dönemi olabilir dünyada. Ee, işte e, Avrupa'daki bu durgunluğun e, en az bir on yıl sürmesi neredeyse garanti gibi. Çünkü borç krizine girdiler. O borç krizinde tasarruf yapmak zorundalar. Tasarruf yaptıkları zaman ekonomi büyümüyor. Dolayısıyla bir önümüzdeki on yıl Avrupa için çok zor geçecek. Evet. Muhtemelen ondan dolayı da Avrupa'ya yansımalar olacak ve Amerika'ya. Amerika'da muhtemelen zor bir dönem geçecek.
Domino taşları Amerika'da kadar gider diyorsunuz.
Evet, evet.
Onu tekrar kurması da çok zor olacak aslında.
Evet.
Ee, şimdi konular çok fazla, ben hemen biraz hızlandırmak istiyorum. Türkiye'ye geri dönelim.
Hı hı.
Ee, çok da güzel bir sohbet ama e, bir grafik paylaşmak istiyorum hemen. Türkiye'de ekonomi ve hükümet e, adına.
Hükümetin ekonomi alanındaki çalışmaları nasıl buluyorsunuz e, sorusuna e, Ipsos K M G'nin Türkiye Barometresi araştırması iki bin on ikiden.
Evet.
Kasım iki, e, iki bin on birde başarılı bulanlar yüzde kırk iki, Ocak iki bin on ikide otuz dokuza düşmüş, Mart'ta e, kırk bire yükselmiş, Mayıs'ta otuz dokuza düşmüş, Temmuz'da kırka yükselmiş. Yani bir dalgalanma, hafif de olsa bir dalgalanma görüyoruz.
Yani istatistik hata payı içinde aslında aşağı yukarı aynı.
Evet, aynı.
Benzer.
Bir, bir, yüzde kırk oranı.
Başarısıza baktığımızda e, ben hani hemen hemen yine otuz yedi otuz sekizlerde e, ama bir tek Mayıs iki bin on ikide bir başarısızın düşme oranı var. yüzde otuz üç, o bir ben, ilgimi çekti benim. Onun haricinde ortalamaya baktığımızda aslında genel anlamda baktığımızda e, işte yüzde kırklarla yüzde otuz sekizler arasında gidip geliyor. Öyle çok az bir şeyde de herhalde bilmiyorum ya da tarafsız gibi bir oran var.
Evet. Yani e, ne başarılı ne başarısız orta.
Yani bu aslında uç gibi görünüyor bana. Yani bir taraf çok başarılı diyor, bir taraf çok başarısız diyor. Bu aradaki farkın nedeni nedir?
Çok doğru.
E, toplumun çeşitli kesimleri var. O toplumdaki e, kesimlerin e, aynı beklenti ve aynı sonuçlarla karşılaşması mümkün değil.
Bu zengin fakir arasındaki uçurum
E,
Sanki bu politik yansıma gibi geliyor
bunu...
politik yansıma da var tabii.
bana.
Şimdi şeyi yadsıyamayız. E, ülkede siyasi bir kutuplaşma var. Bu kutuplaşma içerisinde ekonomi politikasına da bakış, e, bazen şunu görebiliyoruz. Mesela altın konusunda bir tartışma oldu. İran'a altın gidiyor. E, bir grup diyor ki bu biz e, ihracat değildir. İşte böyle rakamlar e, bir, makyajlanıyor diyor. Aslında e, makyajlanan bir şey yok yani baktığımız zaman. E, belki hükümete çok eleştireceğimiz çok şey var, yapıyoruz da bunu. Ama mesela bu konuda eleştireceğimiz çok fazla bir şey yok. Çünkü tamamen teknik bir olay. Ee, İran e, gaz satıyor, o gazın karşılığında T L alıyor. O T L ile de gelip altın satın alıyor, kendisi satın alıyor. Biz ona altın vermiyoruz aslında. O aldığı altınları kendi ülkesine gönderiyor. Bu da ister istemez ihracat olarak yansıyor e, istatistiklere. Ama işte bunu mesela e, kim kesimler diyor ki siz rakamları yanıltıyorsunuz e, deyip eleştirebiliyorlar. Şimdi o kutuplaşmadan e, belki olması gerekeni bile doğru göremiyoruz bazen. E, bunun bir sonucu belki de doğru olan politikaları bile e, yanlıştır diye düşünebiliyoruz ya da yanlış olanları doğru diye görebiliyoruz. Bu kutuplaşmanın bir sonucu belki de e, şey doğru. E, ama şunu söyleyebilirim. Büyük bir dalgalanma yoksa e, çok fazla da e, rakamlarda değişiklik yok işte sizin söylediğiniz gibi.
Evet.
E, majör olacak e, herhalde şu olabilir. Ekonomi cidden o e, yavaşlamayı insanlar çok derinden hissetmeye başlarlar.
iki bin dokuzda o görüldü. Yani biraz önceki rakamda da gördüğümüz gibi yani ciddi küçülme, yani yüzde dört buçuğa yakın küçülme etkiliyor hı hı. O tip. Çünkü işsizlik artıyor paralelinde ya da çok yani enflasyondaki dalgalanma.
iki bin iki bin sekiz iki bin dokuzda şöyle bir şey vardı. Birden düştük.
Evet.
Yani bir finansal kriz oldu Amerika'da. Bütün dünyayı sardı ve birden düştük. Dolayısıyla onun getirdiği şey e, E, kötümser hava insanlara hemen yansıdı. Ama şu var, biraz kurbağa hikayesine benziyor. E, haşlanmış suya, kaynamış suya atarsanız birden sıçrıyor ama yavaş yavaş su kaynarsa farkında olmuyor.
Aynen.
E, ekonomik büyüme yavaşlıyor şimdi, e, yaklaşık son bir senedir.
Şimdi kontrollü, evet.
Yavaş yavaş gidiyor. Belki insanlar bunu çok fazla hissetmiyorlar. Daha uzun vadede hissedecek insanlar. Dolayısıyla gecikmeli olarak görecekler. Yani mu- muhtemelen görecekler. Biraz o açıdan da bakmak lazım. Sert bir düşüş olmadı. Yavaş bir iniş var. O yavaş iniş içerisinde biraz gecikmeli olarak görecek diye düşünüyorum.
Şimdi evet. İkinci V T R'mize geçmek istiyorum. Ben süremiz e, kısa çünkü. E, onlara da değinmek istiyorum. Kredi Tabii. kullanımı e, nedir ve sosyal güvenceyle de ilgili e, bir açılış yaptıktan sonra krediye geçelim istiyorum.
Hı hı.
Önce verilere bakalım. Türkiye'deki kredi ödemeleri halkın ekonomi içindeki davranışlarını anlamada önemli ipuçları sunuyor. Toplumun yüzde seksen biri herhangi bir kredi ödemesi olmadığını ifade ediyor. Kullanılan kredilerin başını ise yüzde on üç ile bireysel destek kredileri çekiyor. Bunu yüzde dört ile konut ve yüzde üç ile de otomobil kredileri takip ediyor. Kurumsal veya ticari kredilerin oranı ise yüzde bir. Şimdi önemli konulardan bir tanesi Türkiye'deki sosyal güvence. Türk insanını anlamaya çalışıyoruz diyoruz.
Evet.
Türk insanı ekonomik açıdan ne tür endişeler taşıyor? Bunlar ailesi ve emekliliği, yani geleceğiyle ilgili aslında araştırmalardan çıkarttığım şey bu, biraz hani kısaltmaya çalışıyorum.
Evet.
Ee, Türkiye'de gelir ve yoksulluk e, datalarına baktığımızda ortalama yıllık hane halkı kullanılabilir gelir, gelir yirmi dört bin üç yüz otuz üç yüz kırk üç T L olarak görünüyor.
Evet, yeni açıklandı.
Nüfusun yüzde on altı nokta birde yoksulluk sınırının altında görünüyor.
Evet.
Şimdi aynı zamanda sosyal güvenceye de baktığımızda e, çok fazla bir şeyimiz yok. Yani özel sağlık sigortası, özel e, hayat sigortası, bireysel emeklilik, bu tarz şeyler yüzde birlerde, ikilerde gibi görünürken S G K yüzde yetmiş iki ile e, öne çıkıyor. Hiçbirine sahip değilim diyenler de yüzde yirmi beş ki bu gerçekten aslında büyük bir rakam olarak görünüyor.
Hala çok büyük.
Evet.
Şimdi yoksulluk sınırında bu kadar fazla insan var. Sosyal güvence ile ilgili böyle e, endişeler ve bir gerçek var aslında. E, Bunu genel olarak değerlendirirsek belki Tonguç Bey de eklemek ister. E, ne yapıyor insanlar? Hani kredi mi kullanması gerekiyor? Nereden e, finansmanını sağlaması gerekiyor diye düşünüyoruz. Ve e, kredi kullanımına geliyoruz. Şimdi kredi kullanımına ilgili V T R'yi izlediğimizde e, iki bin on birde yapılan araştırmaya göre on altı bin kişi üzerine yapılmış yaklaşık sanıyorum.
Tabii.
yüzde seksen birinin kredi ödemesi yokmuş. E, kullananlar da bireysel e, kredi kullanıyor.
İhtiyaç kredisi.
İhtiyaç kredisini kullanıyor. E, bu tarz hani kredi kullanımının ekonomideki yeri Türkiye açısından e, konuşmak gerekirse nasıl e, değerlendirilmeli?
E, kredi kullanımı, yani genel olarak şunu söyleyeyim, hane halkı borçluluğu Türkiye'de düşük.
Hı hı.
Yani gelişmiş ülkelere göre bakıldığı zaman e, aslında bizi E, çok böyle sarsıcı krizlerden uzaklaştıran, iki bin bir krizi derin bir krizdir. doksan dört krizi vardır daha önce, o da derin bir krizdir. Ama şu var, bizi belki de çok fazla böyle dibe vurmaktan kurtaran şeylerin başında hane halkı borçluluğunun çok yüksek olmaması geliyor. Amerika'da işte Amerika hala belini doğrultamıyor çünkü evet. hane halkı borçluluğu çok yüksek. İstiyorlar ki, dua ediyorlar ki konut fiyatları yükselsin de e, hane halkının serveti biraz artsın.
O mortgage'dan kalan.
O tekrar mortgage'lar tekrar dönmeye başlasın o ekonomi.
Tekrardan.
Ama e, şeyden kaynaklı yine tasarruflar neredeyse negatife düşmüştü bir ara. E, o, o temel bir sorun orada. Bizde de tasarruflarımız yetersiz ama hane halkı olarak baktığımız zaman hane halkı e, e, borçluluğu düşük. O bizi kurtarıyor biraz. E işte e, kredi kartı e, sahipliğinde bile o kadar çok yüksek değildir. E, e, kredi kartı, ferdi kredilerde, bireysel kredilerde de çok yüksek bir oran değildir.
yüzde on ikiler civarında falan.
Evet.
Evet, oralar.
Evet.
E, o, orada biraz şey var. Yani o bizi kurtaran, e, şu bu krizi uzakta tutan da temel sebeplerden bir tanesi.
Yani aslında evet. Yani aslında e, bir yanıyla tüketime çok bağımlı bir ekonomi. Yani Türkiye'de milli gelirin de yaklaşık yüzde yetmişi biraz sonra azaldı son dönemlerde ama e, milli gelir içindeki e, iç tüketim payı çok yüksek.
Evet.
Ya bu bir gelirle oluyor, bir harcamayla oluyor ama öte yandan o finansal derinleşmede daha alınacak çok yol var. Yani yüzde seksen bir ben bir kredi ilişkim yok diyor.
Tabii.
Biz başka yaptığımız araştırmalardan biliyoruz. Aslında aile ve geniş aile içerisinde borç alacak ilişkisi. Buna borç alacak ilişkisi demeden ama. Diyor ki aile içerisinde borç alacak ilişkisi olmaz diyor. Ama para alıyor, para veriyor. İhtiyaçlarını bir e, nasıl söyleyeyim enformel ama e, görünür bir ekonomik ilişki içerisinde yürütüyor. Bu bankacılıktaki derinleşmeyi engelleyen bir faktör. Tabii ki pozitif krizler döneminde ama büyüme dönemlerinde de e, o istikrarın temeli olan güçlü bir iç talebi e, zayıflatan bir faktör.
Evet.
Sosyal güvencenin az olması, yoksulluk sınırının altındaki insanların hala yüzde on altı civarında olması. E, böldüğümüz zaman hani hane halkı gelirinin yirmi dört bin on ikiye bölün, yani bin liranın üzerinde bin beş yüz lira civarında bir gelir olması. Yani bütün bunlar e, aslında Türkiye'de başka bir alanda da yol alan, başka siz de e, belki katılırsınız. Özellikle yani iç talebin temel bir unsuru olan e, ücretlerin reel ücret seviyesinin hala çok düşük seviyelerde olması falan da bir problem herhalde.
E tabii e, şeyi e, aklıma geldi siz bunu söyleyince, e, Türkiye'deki hane e, sayısına göre yoksulluğa bakıldığı zaman e, dört kişilik bir aileni geçtikten sonra yoksulluk hızlı bir şekilde artıyor. Mesela altı yedi kişilik bir hanede